Tek parti diktatörlüğüne doğru bir gidiş parlamenter demokratik hayatımızda bende böyle bir kaygı uyandırdı. Milletimize bunları anlatmak için ben aday oldum. Cumhuriyetimize yine bir borcumuzu ödemek için aday oldum. Bunları anlatıyorum.
Çok güzel.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin geldiği noktada özellikle son 8,5 yıllık iktidar sürecinde ekonomik tercihlerin orta direğimizi, memur, işçi, esnaf, küçük sanayici, emekli yok olma noktasına geldi. Bu bir siyasi ekonomik tercihin sonucuydu.
Kesinlikle.
Özellikle bize globalleşme diye dayatılan küresel sermayenin ülkemizdeki yayılmasının bir sonucuydu. İktidar da böyle bir tercih kullandı. Yani büyük sermayeden ve global küresel sermayeden yana bir tercih kullandı. Burada her şey para, her şey kar, fizibilite gibi unsurlardı. İnsan bu tercihin içinde yoktu.
Evet.
Böyle olunca çevre de yoktu. Doğa da yoktu, doğal kaynaklarımız yoktu, tarihimiz yoktu, kültürel varlıklarımız yoktu. Her şey paraydı. Her şey para olduğunda da ortaya böyle bir sonuç çıktı. Gelinen noktada gelir dağılımı adaletsizliği, özellikle orta direğin yok olması, toplumumuzun çok küçük bir kesiminin gelirin çok büyük bir kısmını alıyor olmasından doğan kaotik bir durum ortaya çıktı. İnsanlarımız açlık sınırında sefaletle boğuşur hale geldi. Bu da insanları bir paket bağımlısı haline getirdi. Kömür bağımlısı ve paket bağımlısı, yeşil kart bağımlısı haline getirdi.
Evet, evet.
İnsanlarımız çalışmayan, üretmeyen, düşünmeyen, sanattan, edebiyattan bir haber, gelecekle ilgili düşünceleri olmayan
Yardım etmeyen, evet. Üretmeyen,
ve kendileri üretmeyen, besleme pozisyonuna ve zaman zaman da besleme pozisyonuna sorgulanan, ha bak biz sana bunu yaptık, niye bunu yapıyorsun diye sorgulanan bir hale getirildi.
evet.
Bu bizim toplumumuz için son derece kötü bir durum. Yani toplumsal yapımız, toplumsal örgümüz açısından, kültürel geleceğimiz açısından, bu coğrafyada yaşamımız açısından çok kötü bir durum. Orta direğin mutlaka ayağa kaldırılması lazım. Çünkü bizim milletimizin temel direğidir bunlar. Kültürümüze sahip çıkan, geleceğimize sahip çıkan, tarihimizi doğru anlayıp bizi geleceğe taşıyacak toplum kesimidir. Bu kesimdeki bu göçme bizde toplumsal cinneti ortaya çıkardı. Bu cinnet de karşılıklı hoşgörüsüz, her vesileyle kavga eden, her vesileyle birbirine saldıran, birbirine zarar veren Cinayetler, aile içi şiddet, tecavüz gibi son derece kötü bir noktaya bizi getirdi. Bence bu ekonomik tercihin bir sonucuydu. Bu ekonomik tercih de aynı zamanda cehalet de kutsandı. Yani eğitim yok sayıldı, sanat yok sayıldı, edebiyat yok sayıldı. Her şeyi ben bilirim mantığıyla bunların hepsini birileri yargılamaya başladılar. Halbuki sanat, edebiyat, kültür, bunların hepsi başlı başına ayrı antitelerdir. Bunları her şeyi bir kişinin bilmesi diye bir şey söz konusu değildir. Ama ülkemizde Sayın Başbakan her şeyi biliyor.
Evet, sanat, edebiyat dediniz. Benim son sorum da ama onu biraz öne alacağım. Heykel yıkan başbakan olarak tarihte yerini aldı. Ucubeyi heykel demekle kalmadı.
Evet, evet.
Yıktıracağım dedi ve yıktırdı. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi alayım. Bir heykeli yıktı.
Bunu o konuda onun için söyledim zaten.
Evet.
Sanat bir toplumun olmazsa olmazı, hayat damarlarından bir tanesi. Burada tabii resim de var, heykel de var, sanatın diğer boyutları da var.
Evet.
Sanatçılar çok ince ruhlu insanlardır. Toplumun hep ilerisinde olurlar, farklı düşünürler, farklı bakarlar ve farklı görürler.
Evet.
Dolayısıyla onların o farklı görüşlerine toplumda ihtiyaç vardır.
Evet.
Bizden farklıdırlar o insanlar. Çünkü o ince ruh bizde olsaydı biz sanatçı olurduk zaten. Bizden fark olan farklılıklarını mutlaka hoş görmemiz lazım. Bize anlattıklarını anlamaya çalışmamız lazım. Bazen bizden farklı da davranabilirler. Siyasi görüşleri bizden farklı olabilir. Sanattan bizim anladığımızla onların anladıkları örtüşmeyebilir. Ama bu onlara ucube deme hakkını bize vermez.
Vermez değil mi? Evet.
Ayrıca o sanatın içine tükürme hakkını da vermez. Bazı belediye başkanları da onu yapıyorlar. Ha, katılmayabiliriz.
Beğenmeyebiliriz.
Beğenimize uymayabilir ama ifade de edebiliriz, söyleyebiliriz ama uslubumuz son derece nazik olmalı.
İfade de edebiliriz uygun bir dille. Evet. Evet. Hele ki bir başbakan açısından bakılınca.
Bir sanatçıya karşı nazik bir üslup içinde olmalıyız. Beğenmiyorsak başka sanatçılar yetişmesinin önünü açmalıyız. Çünkü dedim ya, sanat bir olmazsa olmazdır.
Evet, kesinlikle. 9 yıllık AKP iktidarı döneminde Bolu'nun üvey evlat muamelesi görmesi, coğrafi olarak Ankara'ya bu kadar yakınken siyasi olarak bu denli uzak kalmasını neye bağlıyorsunuz?
Bu çok faktörlü bir durum. Önce kendimizden başlarsak, biz Bolu halkı olarak son derece mutedil, munis, böyle hak talep etmeyen, hakkını aramayan bir yapıya sahibiz.
Hı hı.
Birinci suçu önce çuvaldızı kendimize batıralım. Yani biz hakkımızı aramadığımız için, tevekkül inancımız nedeniyle çok şükür dediğimiz için, hakkımızı aramadığımız için de böyle bir sonuç doğdu birincisi.
Hı hı.
Bizim bu yapımızı değiştirmemiz lazım. Demokratik yollarla, yasal olarak hakkımızı aramayı öğrenmemiz lazım.
Taleplerde bulunmayı öğrenmemiz lazım ve bunun takibini yapmamız lazım. İkincisi, siyasi iktidarın Bolu'daki tercihiyle alakalıydı. İki dönemde üçer tane sayın milletvekilimizi gönderdik. Bu milletvekillerimiz belki iyi arkadaşlarımızdı. Belki çalışmak da istediler. Ancak son derece başarısız oldular. Bunu ben üzerlerinde çok fazla yorum yapmak da istemiyorum.
Evet.
Ama siyasi tercih, siyasi irade, belediye başkanı da dahil, ben bilirim, ben yaptım oldu, ben en doğrusunu yaparım mantığıyla gitti. Türkiye'nin çok Bolu'nun özellikle deneyimli insanlarını, özellikle gönüllü kuruluşlarda bulunan, sendikalarda bulunan, odalarda bulunan, ticaret ve sanayi odasıydı, basındı, diğer kuruluşlardı, buralardaki yetişmiş insanları küstürdüler. Bolu'nun problemlerine sahip çıkmasını engellediler. Projeler üretmelerini engellediler. Bunun tam tersi yapılması lazımdı. Önlerinin açılması lazımdı. Bolu'dan çok güzel projeler çıkacak. Bütün sendikalarda, odalarda, gönüllü kuruluşlarda, basında çok değerli arkadaşlarımız var. Bolu ile ilgili. Bolu'yu en az bizim kadar seviyorlar bir kere. Farklı siyasi partilerde olsalar da, farklı siyasi görüşlerde de olsalar bu insanların hepsi Bolu hayranı, Bolu aşığı. Dolayısıyla bu insanların önünü açılması lazım. Arkadaşlarımız Bolu'nun önünü açmadılar. Bu arkadaşlarımız önünü açmadılar. Siyaseten Bolu'ya da çok fazla zaman ayırmadılar. Öyle olunca Olis'in özelleştirmesinden tutun, termal turizmdeki yatırımlara kadar, organize sanayideki yatırımlardan tutun, teşvik yasasına kadar, yine eğitimden sağlığa kadar Bolu bir üvey evlat muamelesi gördü.
Evet. Evet. Gördü, evet.
Allah'tan İzzet Baysal babamız var.
Evet.
Bu İzzet Baysal şükran günleri yaklaşırken bunu tekrar söylemek lazım. İzzet Baysal babamız olmasaydı Bolu'nun bir köyden, bir kasabadan farkı olmazdı.
Evet.
Sağlıktan eğitime, huzur evinden yaşlılar evine, camisinden sağlık ocağına kadar her alanda İzzet babamızın üniversitesine kadar yaptığı yatırımlar Bolu'yu ihya etti. Devletin ve siyasi partideki milletvekili arkadaşımızın açığı çok fazla görülmedi.
Evet.
Yoksa onlar olmasaydı herhalde Bolu küçücük bir kasaba olurdu. Biz de burada başka şeyleri konuşurduk.
Evet. Sonraki sorumu aslında cevapladınız. Şey diyecektim. Bolu ili turizmde ve tarımda büyük bir potansiyele sahip olmasına rağmen bu bütçelerden yeterince pay alamaması sizce siyasi bir basiretsizlik midir diyecektim ama zaten az önce cevapladınız bir nevi.
Evet, yani siyasi basiretsizlik aynı zamanda bir yanlış tercihtir.
Hı hı. Yanlış tercih.
Yanlış tercih de var. Turizm dediğimizde termal turizm, sağlık turizmi, yayla turizmi, kış turizmi,
Doğa turizmi.
Onun dışında otantik tarihi ören yerleriyle ilgili turizm, festivaller, ayrıca diğer kongre turizmi, yani çok çeşitliliği var bunun.
Evet.
Arkadaşlarımızın bu konudaki deneyim ve bilgi eksikliklerinden, tercihlerde büyük sermayeden yana kullanıldığında ortaya böyle bir kaotik durum çıktı. Halbuki büyük sermaye değil de doğal kaynaklarımızı koruyan, kollayan, gelecek nesillere rahat bırakabileceğimiz, büyük sermayeyi Bolu'ya çekerek, Bolu merkeze çekerek, bizim yaşam alanlarımızı, özellikle termal turizm alanlarındaki yaşam alanlarımızı, köylerimizi geliştirerek bir Şirince örneği, bir Beypazarı örneği, bir Safranbolu örneği, yaşam alanlarımızı turizm alanı haline çevirirsek o bölgedeki insanlarımızın ciddi anlamda bir gelir kaynağı olurdu diye düşünüyorum ve 8 yılda da bu yapılabilirdi. Bu tür projelerimiz var. Bunlar Bolu'nun geleceği anlamında ciddi faydalar sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Basılmamış kitapların toplatıldığı, fikirlerinden dolayı gazetecilerin ve edebiyatçıların hapse atıldığı bir ortamda muhalif bir siyasetçi olmak sizi korkutuyor mu?
Şimdi ben hiçbir korku taşımıyorum. Ben hayatımın hiçbir döneminde yaptığım hiçbir şeyden dolayı korkmadım. Allah'tan başka hiçbir şeyden korkmam. Ben arkamda bir güç vehmederek de bu yola çıkmadım. Ben hep hayatımda tek başıma mücadele ettim. Benim bir korkum yok. Sadece milletin geleceği açısından, milletimizin sıkıntıları açısından korkum var.
Hı hı.
Bu fikir özgürlüğü anlamında yazılmamış kitapların toplatılması da ciddi bir talihsizlik. Özellikle demokratikleşmeden, özgür toplumdan, bireysel hak ve özgürlüklerden, çağdaş demokrasiden bahsederek gelen bir iktidarın basılmamış kitapları toplatmasını büyük bir talihsizlik olarak görüyorum.
Evet.
Yakında siz hayal görüyorsunuz, dün gece rüya gördünüz, şöyle bir rüya gördünüz diye tutuklamalar olmasını halini bile bekleyebiliriz diye düşünüyorum. Kamuoyunun Allah'tan bu konuda bir duyarlı yaklaşımı oldu da sonra bir geri adım atıldı, bir durma noktasına gelindi. Ama son derece üzüntü verici bir durum.
Kesinlikle. Edebi ahlaktan uzak, Anadolu coğrafyasının kardeşliğine yakışmayan bir seçim süreci yaşıyoruz. Ülke siyasetinin bu denli yozlaşmasını neye bağlıyorsunuz?
Burada hakikaten parlamenter demokrasiye geçtiğimiz günden bu yana Çok partili parlamenter düzenden bu ülkeye çok ciddi siyasi partiler geldiler. İşte Demokrat Parti gerçeğini yaşadık. Cumhuriyet Halk Partisi vardı. Onun arkasından Adalet Partisi, ondan sonra Doğru Yol Partisi, Anavatan Partisi, Milli Selamet Partisi ve onun devamı olan partiler ve en sonda günümüzde bir AK Partisi gerçeği var. Milliyetçi Hareket Partisi zaten köklü bir parti. Bu siyasi süreçte bu demokratik bir kültür, bir sosyolojik gelişim bu. Bu gelişimde başlangıçta eğitilmiş insanların, eğitimli insanların katkılarıyla bu demokratik süreç belli bir şekilde devam ediyordu. Ancak özellikle darbelerin getirdiği kesintiler bu demokratik sürecin normal mecrasında gitmesini engelledi. Darbeler burada ciddi bir engel oluşturdu. Ve darbeler sonrası kurulan siyasi partilerde bir tercihten ziyade belki ne derece doğru olur bilemem ama bir menfaat birlikteliği gibi bir yapılanma oluştu. Entelektüel birikimler bunların içinde yer almak istemediler. Siyasette ciddi bilgi birikimi, entelektüel birikimi olan insanlar siyasetin yozlaştığı ve siyasetin tukaka yapıldığı bir dönemde yer almadılar. Öyle olduğunda da siyasette kalite daha da düştü. Ve tartışmaların üslubu da bozuldu. Son dönemde bunu yaşıyoruz. Yani siyasette bilgi birikimi olan, entelektüel birikimi olan, tarih şuuru olan, bugünü doğru okuyan, yarına ait vizyonu olan insanlar mümkün olduğu kadar yer almak istemiyorlar. Kendilerini başkalarıyla eşleştirilmesini, birleştirilmesini, o şekilde tanımlanmasını istemiyorlar. Ama bu doğru bir yöntem değil. Birikim olduğuna inanan, deneyimi olduğuna inanan herkesin siyasette yer alması lazım ki siyasette bir kalite yakalanabilsin. Memlekette projeler tartışılır hale gelsin, ülkemizin önü açılsın diye düşünüyorum.